Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek o zaman. Hadi başlayalım gençler. Hemen. Evet, hemen başlayalım videomuza. Shift, shift. Uy, beyler ben tekrardan videoya başlayalım. Görüşürüz. Bay bay. Devam ediyoruz gençler. Bu maçta biraz da şey Reyna'dan bahsetmek istiyorum. Reyna oynaması e, bir biraz zor bir ajan. Reyna'yı şu kem gözünü iyi kullanmanız gerekiyor. Ben bazen ayarsız kullanıyorum. Ama Reyna'yı oynamanız için önce iyi killer almanız, yani kill almanız gerekiyor. Oy! Bunu üç yerden nasıl? Abi nasıl altmış dört ya? Nasıl ya? Yine ben arkadaşlar yine başlamaya size haberdar edeceğim. Görüşürüz. Bay bay. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oy! Ya abi ne ara geliyorsunuz ama ya? Arkadaşlar yine başladım, ben size haberdar edeceğim. Görüşürüz. Bay bay. Evet gençler, devam ediyoruz. Şurada, şurada şunu bilenler vardı mı? Bunlardaki bir drift maskesi.
Ama her yerden de gidiyorlar be. Arkadaşlar başta ben size haberdar edeceğim. Görüşürüz. Bay bay. Devam ediyoruz gençler. Uç. Ben bir kere baktım kör oldum ha. Uy. Ay yeni Spike başladım. Ben size haberdar edeceğim. Görüşürüz. Bay bay. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben size göstermek için her tur başka bir ajan alıyorum. Bir tane de bariyer açalım. Geber. Uy. Ben aim'imi niye yerde tuttum ki? Bir sonraki başta ben size haberdar edeceğim. Görüşürüz. Bay bay. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Oy! Oy! Ne ben? Ama yeter de oynayın be. Adam arkaladı bu arada bizi. Arkadaşlar bir sonra geri başla ben size haberdar edeceğim. Görüşürüz. Bay bay. Son sayı tabii. Bu ne abi? Hep açı değiştiriyor, ben anlamadım. Neyse. Bunu nasıl atacağım? Dur. Tamamdır.
Bir sonraki Spike'a hücumda görüşürüz. Bay bay. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, hepinizden çok özür dilerim. Bir önceki oyun ben oyunu başlamayı unutmuşum. Ne? Kusura bakmayın. Tamam, güzel. Hop. Oğlum. Ya bir dur da bir gören be. Bir dur da gören. Yani bir sonraki el başlarım ben size haberdar edeceğim. Görüşürüz. Bay bay. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hayır. Abi ama ya. Arkadaşlar yine oyun başladım, ben size haberdar edeceğim. Görüşürüz. Bay bay. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ben siz görün diye her türlü farklı ajan alıyorum. Bak. Bir de şöyle ederim. Operatör olmaz.
Geber. Evet, devam ediyoruz videomuza. Hop. Kör ol. Hayır. Kayın kostok. Ya yapma be. Oğlum bu ne saçma bir fight. Siz ne yapıyorsunuz? Hayır, ben oyun başlarına video kaydını başlarına görüşürüz. Bay bay. Evet gençler, videomuza devam ediyoruz. Güm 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 güm. Hadi. Aa, direkt alev topu atsaydım. Arkadaşlar yine oyun başına haberlereceğim. Görüşürüz, bay bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. Uy! Arkadaşlar yine oyun başlarında ben size haber vereceğim. Görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle atalım bunu.
Şimdi. Tamamdır, birazdan yani. Hmm, bir sürpriz. Hop. Alev duvarı. Alev duvarı. Hayır. Alev duvarı bin dokuz yüz doksan beş. Yara patladı lan. Arkadaşlar videomuz on üç dakika olmuş, gayet iyi. Arkadaşlar izlediğiniz için, için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.